İnsan hayatı boyunca her an bir tercih içerisindedir ve sonsuz sayıdaki aldığımız kararlar bütünüyle kendi kaderimizi belirleriz. Tıpkı şimdi bu videoyu izlemeyi tercih ettiğiniz gibi. Videoyu kapatmak da ya da devam edip izlemek de sizin tercihiniz ve kaderinizi etkileyecektir. Kader konusuna yanlış veya eksik anlamlar yükleyerek bizler maalesef imanın şartlarından olan bu önemli konuda çelişkiye düşüyoruz. Başımıza bir musibet geldiğinde kaderimiz, alın yazımız böyleymiş der, kabullenirken bazen de sanki kader yokmuş gibi davranıyoruz. Birçok insanın kavramakta zorlandığı bir meseledir kader. Peki ya kader nedir? Kader değişebilir mi? Allah benim kaderime günah işleyeceğim yazmışsa benim suçum ne? Madem kaderimizde cennete veya cehenneme gideceğimiz yazılı, o halde bu imtihan niçin? Ecel belli mi? Ertelenebilir mi? Bu ve buna benzer birçok soru işaretlerini belki de bu videoyla ortadan kaldırabiliriz. Kader kelime olarak takdir, ölçme, plan, program gibi manalara gelmekte. İslami kavram olarak kader, Cenab-ı Hakk'ın kainatta olmuş ve olacak her şeyi bütün halleriyle ezelde bilmesi ve daha onu yaratmadan önce her şeyiyle levh-i mahfuz denilen kader levhasında yazmış olmasıdır. Kaza dediğimiz kavram ise Allah'ın bu yazıyı ve takdiri vakti gelince yaratmasıdır. Kader Allah'ın ilminin bir neticesi, kaza ise Allah'ın kudretinin bir tecellisidir. Kader iki kısma ayrılır. Birincisi insanın iradesi içinde, diğeri ise insanın iradesi dışında gerçekleşir. Nerede ve ne zaman dünyaya geleceğimizi, cinsiyetimizi, adımızı, anne ve babamızı gibi birçok şeyi biz belirleyemeyiz. İsra suresinin on üçüncü ayetinde biz her insanın kaderini kendi boynuna bağladık ifadesi yer alır. İslam alimleri ayetin manasını bu şekilde çevirmişlerdir. Ancak ayette geçen tayrahu kelimesine baktığımızda tayrahu kuş demektir ve biz her insanın kuşunu kendi boynuna bağladık ifadesi çıkar. Burada sizce kuş neyi temsil eder? Elbette hür ve özgürlüğü, öyle değil mi? Allah hür irade yani özgür iradeden bahsetmekte. Aslında kendi kaderimiz kendi özgür irademize, kendi kararlarımıza bağlı olsa da her şey ilahi iradeye göre tecelli eder. Yani insanın kaderini etkileyen birçok dış etkenler vardır. Örneğin insan doğuştan engelli, kör olabilir. Bu doğrudan yaşamını, hayat çizgisini etkiler. Öksüz ya da yetim de büyüyebilir. Çocukken şiddete maruz da kalabilir. Son günlerde en çok izlenilen Kırmızı Oda dizisinde karakterlerin yaşam hikayelerini dinlediğinizde bu olayı daha iyi anlayabiliriz. Sonuçta dış etkenler insana hem fiziksel hem de ruhsal rahatsızlık verdiği gibi neticesinde tüm yaşamını etkileyebiliyor.
Ancak Allah İnşirah suresinde beş ve altıncı ayetlerinde insana verilen her zorlukla beraber bir kolaylık olduğunu ve bir kez daha kolaylık olduğunu vurgular. Yani Allah imtihan gereği insana birçok zorluk verdiği gibi yanı sıra kolaylıklar da vermiştir. Bunun birçok örnekleri mevcut. Örneğin bir zorluk veya eksik varsa yanı sıra olumlu yönde artılar mutlaka oluyor. Ayrıca Bakara suresinin iki yüz seksen altıncı ayetinde Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar ifadesi yer almaktadır. Peki kader değişebilir mi? Evet, değişebilir. Ancak Allah ezelde levh-i mahfuza kaderi son şekliyle yazmıştır ve günü geldiğinde ise o şekilde tecelli eder. Peki kader nasıl değişebilir? Yaptığımız amellerle değişebilir. Duayla değişebilir. Hatta kalp temizliği, yani iyi insan, ihlaslı, erdemli olmakla değişebilir. Böylece Allah başımıza gelecek kötü durumdan, musibetlerden, günahlardan korur. Bunu daha iyi anlayabilmek için en iyi örnek Yusuf Peygamber'in kıssası. Gençliği döneminde onu büyüten kadın Züleyha, Yusuf Peygamber'den murad almak ister ve plan yaparak odaya kilitler. Ancak neticede Yusuf Peygamber zinadan, günahtan kaçar. Genelde bu yaşanmış hikaye üzerinde pek durmayız. Ve Hazreti Yusuf peygamber de zaten sabırlıydı, günaha düşmedi, ne var ki diyebilirsiniz. Ancak Kur'an'da kıssanın geçtiği ayete dikkatli baktığınızda ifade aynen şöyle. Andolsun kadın ona istek duymuştu. Eğer Rabbinin buhranını, apaçık delilini görmemiş olsaydı Yusuf da ona istek duyacaktı. Biz ondan kötülüğü ve fuhşu uzaklaştırmak için işte böyle yaptık. Çünkü o ihlaslı, erdemli iyi kullarımızdandı. Yusuf peygamberin amelleri, ihlaslı ve iyi bir insan olması onun fuhuş yolunda günaha yönlenmesini engellemişti. Hani bazen çok istediğimiz o şey olmuyor ya, hep bir engel çıkıyor, kim bilir hakkımızda hangisi hayırlı. Nerede ve ne zaman doğacağımızı, cinsiyetimizi ve ailemizi biz tercih edemediğimiz gibi nerede ve ne zaman öleceğimizi de biz belirleyemiyoruz ve ecel ertelenemez. Aranızda ölümü biz takdir ettik. Vakıa suresi altmışıncı ayet. Ölüm belirli bir süreye göre yazılmıştır. Ali İmran suresi yüz kırk beşinci ayet. Allah süresi geldiğinde hiçbir kimsenin ecelini asla ertelemez. Münafikun suresi on birinci ayet. Şüphesiz Allah'ın belirlediği ecel gelince ertelenmez. Nuh suresi dördüncü ayet. Açık bir şekilde ecelin değişmeyeceği ve ertelenemeyeceği bildirilmiştir.
Aşk Tesadüfleri Sever filmini izleyenler bilir. Orada doğuştan kalp rahatsızlığı olan bir çocuk vardır ve çocuk bir türlü hayallerini gerçekleştiremez. Ona hastalığı hep engel olur. Babası ona senin çerçeven belli, sen o çerçeveden çıkamazsın der. Ancak yine çocuk mücadeleyi bırakmaz, hayalinin peşinden gider. Sonunda babasının en son oğluna söylediği o sözü kaderle ilişkilendirdiğimizde o muhteşem ifade ortaya çıkmakta.
Hani sana demiştim ya, senin çerçeven çizilmiş, dışarı çıkamazsın demiştim. Eksik söylemişim be oğlum. Mesele o çizilen çerçeve değilmiş. Mesele o çerçevenin içine hangi resmi koyduğun.
Evet, hepimizin iradesi dışındaki kaderi belli, çerçevemiz belli. O çerçeveden yani kaderimizden çıkamayız. Ancak o çerçeveye en güzel resmi çizmemiz de yine bizlerin elinde.